Arkadaşlar harika dev gibi çekilişimizi bugün sonuçlandırıyoruz ama bazı arkadaşlarımız sanırım şeyi anlamadı. Son videoyla bağlantılıydı arkadaşlar. Bunu çekiliş videosunda söylemiştim. Çekiliş videosunda otuz dokuz video var, şey, yorum var ama e, sonraki videoyu herkes yazmamış. E, bunlar sadece bu iki hediye için değildi, şu deniz atıyla e, waffle'lı kitap için. Aynı zamanda bu çekilişin de şartıydı. Bunu ana çekilişte belirtmiştim. O yüzden o kurallara uymayanları almadım. Aleyna, Best of Edit, Ahsen Nur, Korkmaz, Nermin, Pınar, Ece Naz, Hatice Ece, Kelebek, Hüsna Kerimi, Mia'nın Dünyası, Gül, Meleklerim, Korkmaz, Ahsen Nur, onları söyledim değil mi? Buradaki arkadaşlarımızdan umarım en ama en çok isteyen kimse ona çıkar. Bir de arkadaşlar sekiz kargom vardı. dört kargoyu mu beş kargoyu mu ne de gönderdim. E, dört kişinin kargosu duruyor. Eğer buradan e, kalanlardan biri ise bunları da katacağım. Değilse bir sonraki kargoda gelecek. Hadi şimdi katlayalım. Arkadaşlar herkesi katladım ve ödüllerim burada bantın içine atacağım arkadaşlar. Şöyle Allah bir dakika. Hemen arkadaşlar umarım en çok...
Anne bir tane daha var.
Ay kimse kalmasın, koy koy koy, haksızlık olmasın. Hiçbirinizi tanımıyorum. Umarım en çok isteyen kimse o kazanır arkadaşlar. Şöyle ay hangisi seçeyim? Şunu seçtim. Umarım en çok Elif sen açsana şunu. En çok isteyen kimse o kazansın.
<laughs> Arkadaşlar annemin elinde bu olduğu için açamıyor.
Çabuk aç, şortumuz bitecek.
Nasıl açıyorum?
Kim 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 bunları kazanan? Kim bu? Ece Naz! Ece Naz sen kazandın. Elif buradakileri çok hızlı açabilir misin? Burada diğer arkadaşlarımızın da olduğunu görelim diye. Hemen hızlı hızlı aç bir. Kim var orada? Meleklerim var. Şu kim hemen göster bana. Göster Elif. Pınar. Ah çok bulanık arkadaşlar, shorts olduğu için ama herkes burada yani. Mia'nın dünyası. Ece Naz kazanan sensin, bilgilerini bekliyorum.
Bu da var.
Hatice Ece de orada evet. Ee, kazanan Ece Naz, hepsi senin Ece Naz. Çok tebrik ederim.
Bu da.
Bu arada inanılmaz silikonlu kromili çantalı bir çekilişim geliyor. Mutlaka takipte kalın. Hoşçakalın.
Hoş.